Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey. Irmağının akışına ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm hey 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 hey. Irmağının akışına.
Değerli İzmirli hemşerilerim, bu ay yıldızlı bayrağa kurban İzmirli hemşerilerim, Büyük Türkiye sevdalısı hemşerilerim, demokrasi sevdalısı hemşerilerim, milli irade sevdalısı hemşerilerim, Binali Yıldırım sevdalısı hemşerilerim, Recep Tayyip Erdoğan sevdalısı hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Demokrasi bayramımız kutlu olsun. Milli irade bayramımız kutlu olsun. Her şey onunla başladı. Bakın geçmişe. 60'ta ne yaptılar? Rahmetli Menderes'i darbe yapıp astılar. 80'de de 28 Şubat'ta da cuntacılar darbe yaptılar. Milli iradeye el koydular. Ama evet.
Halkı hesaplayamadılar.
Eyvallah. Eyvallah. Konuşacağız. 27 Nisan'da hatırlayın. O aklı eskide olanlar ne yaptı? Muhtıra yayınladı. Ne yaptı Recep Tayyip Erdoğan? Yok öyle yama dedi. Ben milli iradenin temsilcisiyim. İzin vermem dedi. Defetti gitti. Akıllanmadılar. 17 Aralık'ta, 25 Aralık'ta milli iradeye kumpas kurmaya çalıştılar. Ne oldu? Derslerini aldılar.
Ve en son 15 Temmuz Cuma günü o Pensilvanya'daki hain, o Fethullah'ın yuntacıları yine milli iradeye darbe yapmaya kalktılar. Neyi unuttular?
Halka!
Artık güçlü Türkiye var. Artık eski Türkiye yok. Ve bu Türkiye'nin lideri Recep Tayyip Erdoğan var. Ve hükümetin başında Binali Yıldırım var. Ve her şeyden önemlisi kefenini giymiş yollara çıkmış büyük Türk milleti var. Milli iradenin kahramanları var. Değerli hemşehrilerim, bu yolda